Güveçte pastırmalı kuru fasulye yapacağız. Bunun için bir miktar pastırmam var. Dilediğiniz kadar. Yani 5-10 dilim arası iri iri doğranmış pastırma kullanabilirsiniz. Önceden ıslatılmış 1 su bardağı kuru fasulyem, 1 adet iri boy domates, 1 adet iri boy kuru soğan. Bunları küçük küçük doğradım. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçamız olacak. Tereyağı ve zeytinyağını birlikte kullanacağım. Baharat olarak da kajun baharat, tuz, kırmızı toz biber ve kırmızı pul biber kullanıyorum. Bu kadar da baharatımız var. Hemen yapımına geçebiliriz. Güvecimize yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Hatta erimek üzere. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave edeceğim. Evet, şöyle yeterli. Zeytinyağımızı da ekledim. Artık soğanını da ilave edebiliriz. Şimdi soğanımızı yağda iyice kavuralım. Soğanlarımız gayet güzel pişti. Bu yemeği kesinlikle güveçte yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani şu an soğanlar bile farklı kokuyor normal tencereye göre. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Artık salçasını ilave ediyorum. Şöyle salçayla soğanı hemen biraz karıştırıyorum. Ve üzerine de domatesi ilave ediyorum. Şimdi domatesler birazcık bu şeklini kaybedip biraz ölene kadar karıştırıyoruz domateslerimizi de. Domateslerimiz de suyunu iyice saldı. Artık üzerine fasulyemizi ekliyorum. Ve baharatlarımızı da ilave ediyorum. Şimdi fasulyeyle de bir 5 dakika kadar kavuracağım bu şekilde. Ondan sonra da pastırmalarını atıp suyunu vereceğiz. Yemeğimiz neredeyse tamamlanmış durumda. Şimdi üzerine pastırmalarımızı da ilave ediyorum. Suyunu vermeden önce. Biraz da pastırmayla diğer malzemeler birbirine sinsin diye. Şöyle hemen bir karıştırıyoruz bir iki kere. Artık yemeğimizin suyunu verebiliriz. Şimdi üzerine suyunu ekliyorum. Kaynamış su ekleyeceğiz. Şöyle suyumuzu ilave ediyorum. Abartı miktarda eklemedim suyunu. Biraz böyle üzerine hafif geçecek şekilde. Şimdi ağzını kapatıyorum güveç kapağımı. Bu şekilde altını kısıyorum ve uzun süre tabii ki pişirmeye bırakıyorum. Güveçte pastırmalı fasulyemiz pişti. Çok güzel kokuyor. Şimdi artık servis edebiliriz. Pastırmalı kuru fasulyemiz servise hazır. Sizin de kesinlikle güveçte yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.